Hristiyanlık dünya çapında iki nokta üç milyardan fazla inananıyla dünyanın en büyük dinlerinden biridir. Hristiyanlıkta Baba, Oğul ve Kutsal Ruh üçlemesi vardır. Tek bir Tanrı'nın varlığına inanılır. Ancak İsa'nın hem Tanrı hem de Tanrı'nın oğlu olduğuna inanılır. Hristiyanlık zengin bir tarihe, çeşitli mezheplere ve kültür, sanat, toplum üzerinde derin bir etkiye sahiptir. İzahat Kanalı iyi seyirler diler. Hristiyanlık kendi içinde Katolik, Ortodoksluk, Protestanlık olmak üzere üç ana mezhebe ayrılmıştır. Hristiyanlar arasındaki en kalabalık mezhebi yüzde elli nokta birlik oranla Katolikler oluşturuyor. Protestan cemaatlerin toplam Hristiyanlar arasındaki payı yüzde otuz altı nokta yedi. Ortodoks mezhebindekilerin oranı ise yüzde on bir nokta dokuz. Mormon ya da Yehova'nın Şahitleri gibi marjinal tarikatların Hristiyanlık içindeki payı yüzde bir nokta üç. Bir videonun daha sonuna geldik. İzahat kanalı izlediğiniz için teşekkür eder. Daha fazla bu tarz video için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın.